Ne yaptınız? Siz de anlaştınız mı?
Vallahi biz de bu akşam son toplantımızı yapıyoruz inşallah.
Bunlarla mı? Aynı İyi, hadi hayırlı olsun.
Aynı aynı ya. Hayırlısı bakalım olursa.
İyi geçmişsin oradan ya.
Ya çıktım valla.
Vallahi.
Binanın demir olsaymış bina iyiymiş. Binada demir olmadığı için.
Evet. Ama abi demirler paslı çıkmadı işte. Sağlammış demirler.
Demir yok, demir yok.
Az.
Demir at. Demir atmamışlar, anladın mı yani?
Ama beton olarak iyi miymiş?
Beton normal yani.
Ha.
Çoğu yıktığımız binaya göre betonu biraz iyi. Şimdiye yıkması lazım yani. <laughs> Onların betonu biraz iyi yani ama demir yok. Demir atmamış.
Demir yok. Ha.
Demir olsa bina iyi değil. İyi yani. Alt kolonlar güzel de üstleri biraz zayıf herhalde. Yatmış üstleri. Baksana.
Ha, ben de fark ettim onu ya. Biraz yamuk gibi. Yatmış değil mi onlar?
Yatmış biraz. Eski bina ne olacak abi? Yıkıp bozulmak en iyisi.
Ya abi aynen 35 yıl öncesinin teknolojisi.
Yani.
Baba iki kelime. Ya beni gaza getiriyorsunuz var ya.
Ne ya?
Akşama ekip toplanıyor burada. YouTube'a içerik çıkartalım.
He.
Hiç hoş çıkmıyor ya.
He?
Hiç hoş çıkmıyor oradan yandan bakarım ama.
Abi şey diyor ha.
Ne yapar?
Demir az ama diyor beton iyiymiş diyor.
Demiri fazladır, demiri.
Ah yavrum.
Bence demiri fazladır.
Beton sonucu kaç çıktı burada?
Beton da yok, demir de.
Hüseyin'e diyorum demir az gelirse şurada bizim demirler var. Tut onları.
Burayı buraya alacak, orayı buraya.
Burayı bu tarafa yatıracak, ondan boşaltıyor burayı.
Ortayı ondan al.
Ortaya alıyor. Ortaya alıyor ki şöyle yatıyor. Dışa doğru yatıyor.
Bir üst kattan yatırsa daha iyi değil miydi orada?
Yok öyle.
Ana ne yapıyor biliyor musun bak? Alttan doğru yıkıyor ya.
Kademe kademe o da orada kes.
Yukarıdaki molozu aşağı düşüyor sürekli.
Tabii.
Ya işte şu bulunduğu kattan kolonu kesseydi daha iyiydi bence.
Yok yok böyle. Orta boşalacak, ortaya çekip alacak.
Ortaya çekip alacak.
Yana basmaz değil mi? Şu köşe var ya, bu tarafa basmaz.
Binanın kolonları duruyor ya bak.
Oğlum bak ben sana bir söyleyeyim. Bu binayı şöyle bırakma. Belki 10 yıl daha durur böyle. Çünkü öyle birbirini bırakmıyor bina. Şu an ben Kızılpınar'da gördüm. Anam en üst kat, en üst 3 kat var tamam mı? 7 katlı binada. Abi ileri doğru alttan boşaltsa bina var ya yerinde duruyor ha. Hiçbir şey yapmıyor abi.
Gelmez gelmez.
Bırakmıyor gel.
Tamam.
Korktu. Kaçıyor.
Ben kaç.
Yıkıldı kaçıyor.
Korktu kaçıyor.
<laughs>
Normalde bizim korkmamız lazım, o korktu.
Beton iyi değil.
Olsun.
Bu hep ya. İşte ya belediye ne yapıyor? Baştan burası hep zincir koyacak. Oradan bir bina giriş, otopark giriş, buradan da çıkış koyacak. Anladın mı abi?
Aynen mis gibi abi, aynen öyle.
Bu ne amına? Şimdi bunu yıkıyorsun, bu zarar geliyor.
Aynısını yeri gel.
Anladın mı? Bunu yıkacaksın o zarar görecek.
Aynen.
Oğlum yıkmayacak orayı ya. Sen bir söyle. O yangın merdivenden kurtulamayacaksın orada.
Yok orada yok yani.
Var iki bodrum var orada. Bir bodrum. Kanka çatı bak bunlar kırılır.
İyi.
Çift bodrum olmaz mı? Doğru.
İlk bodrum olması.
Tek bodrum.
Ben geçen kim de 500 puan olmuş falan diyor.
Ya Ömer abi diyor, Ömer Şeylere kaldı.
Yani Mehmet abi.
Çatıdan nasıl sokuyor?
Elleme gitsin lan, niye adamı durduruyor?
O daha tatil yapmıyor mu suyu?